Bayağı zorlandı Rashford'a karşı. O da bir penaltıya sebep olabilirdi burada. Bakın. Rashford'u durduramıyor Galatasaray savunması. Önce Serdar Aziz, ardından Muslera.
Rooney penaltıyı kullanacak. Hakem işaretini verdi. Muslera dikkatli. Rooney geliyor. Top ağlara gidiyor. Köşeyi iyi tahmin etti Muslera ama bu topu çıkartamadı. Ard arda iki gol. üç dakika içinde Rooney'den United öne geçiyor. Neredeyse çıkartıyormuş Muslera ama yerden sert vurdu Rooney.